E. Olgun Buharalıoğlu. Önder Açıkbaş'ın N T V'de Müjde Ar ile yaptığı program dışında her program berbat, kötü ve rezil. Nasıl T V sekizde ekran veriliyor bu adama? Karşılığında inanılmaz bedeller ödüyorum.
Hayatımda en merak ettiğim şeylerden birisi İsmail Y K'nın klibinde oynayan kızlar dışarı çıktığında utanmıyor mu diye yazmış. Ya biz o klipleri zaten dışarıda çekiyoruz. Aslında eve geri döndüklerinde durum var.
Evet, Yılmaz Morgül son imajını gördükten sonra ülkeyi terk etmek istiyorum diyor. Ay bütün ülke senin zaten terk edilmeni bekliyor. Bye.
Allah'ım bugün Bitlisler gibi giyinip saçlarımı kuşun ay-, kuşum aydın gibi yaptığın için mi bütün tüm güzel kızları karşıma çıkartıyorsun? Vallahi doğru demişsin. O zaman devam et. Saçın benim gibi olmazsa ve Bitlisler gibi giyinmezsen demek ki sana kimse bakmaz. Otur evinde çekirdek çitle canım. Başka yapacak hiçbir şeyin yok. O zaman kurban ol sen bu saçlara.
Önder Dijital İşler. Bu ne lan dijital işler diye. Abi ne çok tweet gelmiş. Önder Açıkbaş komedi programı yapıyor cümlesi dünyanın en büyük komedisi olabilir. Hayat ne acayip. Bir gün seni bende konaklamaya çağırıyorum sevgili dijital işler.
Ey yumurtaya can veren Allah'ım. Yılmaz Morgül'e neden yarattın? Ah canım, senin gibi gerizekalılar böyle sorular sorsun diye yarattı. Öpüyorum.
Kuş oyunları çok tutuyor. Bir Türk yapımı Kuşum Aydın oyunu mu yapsak? Süper olur biliyor musun? Ben olsaydım yapardım. Acayip de keyifli olabilir. Mutlaka gagasıyla bir iş halletsin ama. Unutma.
Yılbaşında büyük ikramiyeyi Milli Piyango biletine değil, Önder Açıkbaş'ın nasıl ünlü olduğunu açıklayabilene vereceklermiş. Eren Soydaş. Erencim, büyük ikramiye sana çıktı. Gel al.